Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar anaokulu vlog çekiyoruz. Tabii ki de ben anaokuluna gitmeyeceğim. Tabii ki de arkadaşlar dediğim gibi ben anaokuluna gitmeyeceğim. Ama benim çocuklarım gelecek. Orada da ben öğretmenlerime kamera vereceğim. Onlar da yerleştirecekler yerlere ya da öğretmenleri çekecek ve bir gün vlog olmuş olacak. O zaman vlogumuz başlasın. Arkadaşlar ilk öncelikle tabii ki de bebeğimiz şu an yok. Çünkü bebeğimizi taşımak biraz zor oluyor. O yüzden artık videolarda ya onu bakıcısına götüreceğim ya da evde, yani evde bir vlog çekeceksek ya da evde bir challenge çekeceksek evde uyuyacak. Şimdi ilk öncelikle ben makyaj yapmaya gidiyorum arkadaşlar. Zaten makyaj yapmama aslında gerek yok. Çünkü güzelim zaten yani. Ama yine de birazcık böyle parfüm falan sıkacağım. Şöyle ilk öncelikle arkadaşlar krem süreceğim. El kremi. Ben daha çok nemlendirsin diye ve günüm uyusun diye arkadaşlar mavi kremi kullanıyorum. Ama belki 24 saat bir renk şey yapabilirim belki yani. Hiç bilmem. Şimdi hemen şöyle elime süreyim arkadaşlar. Tamam. Ay, diğer kremin yerine kapladım. Koyalım. Şimdi ben arkadaşlar hemen şuradan bir parfüm sıkmak istiyorum. Şöyle sarı parfüm ben arkadaşlar bunu Gucci'den aldım ve çok güzel bir parfüm. Yani bütün parfümlerim kaliteli ama bu parfümün daha kaliteli. Sonuçta Gucci'den. Şimdi şöyle arkadaşlar bir par paleti süreceğim. Bugün mavi, hangi renk süreyim? Aslında arkadaşlar sürmeme gerek yok. Biraz abartı olur. O zaman da bunu şunu arkadaşlar cidden şuraya koyayım. Bunu da şuraya koyuyorum. Tamam. Şimdi hemen buradan birazcık yanağıma şey süreceğim arkadaşlar. Ben tam makyaj kullanmadığım için malzemelerin isimlerini bilmiyorum. O nedenle aranızda bilenler varsa arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Şimdi hemen şöyle sürelim. Hemen şuraya koyuyorum arkadaşlar. Tamam. Buradan da kıyafetlerim var. Şurayı açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası savaş alanı gibi. Bir sürü eşya var. Buradan bir şeyler takar mıyım diye düşündüm ama takmayacağım. <laughs> Tamam şimdi ay Neyse bakmayın. Şimdi arkadaşlar hemen ellerimi yıkayacağım. Makyaj yaptıktan sonra daima arkadaşlar ellerimi yıkarım. Çünkü sonuçta ellerim birazcık da olsa pislenmiş oluyor. Tabii ki de sadece pislenmiyor ama ben yine de hijyenik olduğum için ellerimi yıkayacağım arkadaşlar. Size bu tarz şeyler ellerinizi yıkayın. Hemen şuradan suyumuzu açın. Şöyle hemen yıkayalım. Tamam artık bırakabiliriz. Şimdi artık çocukların yanına gidiyorum. Evet ben geldim. Ay şunlar ne ya? Gerçekten çok geç kalıyorduk. Ciddiyim. Zaten geçenki videoda sana çok sinirlendim. Bunu da aklından çıkarma istersen. Ay tamam kızım. Evet hadi artık gidelim. Geç kalmak istemiyorum. Evet. Ay evet ya artık gidelim bence de çünkü çocuklar geç kalacak. Evet o zaman artık gidelim. Arkadaşlar ben çocuklara yemek almıyorum. Çünkü çocukların koleje gidiyorlar. O nedenle yemek götürmemize gerek kalmıyor. Her videoda da bu <laughs> asansörün kapısı kapalı oluyor. Şöyle artık çıkabiliriz. Telefonlarımız tamam sende var. Telefonlar tamam. Hemen şöyle arkadaşlar keseyim şuradan. Heh. O zaman arkadaşlar ilk öncelikle okula gidiyoruz. Yani anaokuluna görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik çocukların anaokuluna. Çocuklar bakın burada çamurlar var okulda ve yani oyun oynarken falan çamurun içine düşmüyorsun sakın. Tamam anne. Anne. Sen ne yaptın? Atlas? Anne bir şey yapmadı, kızma lütfen. Hayır, tam çamura basmayın derken çamura düşüyorsun. Nasıl bir şey bu? Yani nasıl başarabiliyorsun anlamıyorum. Ay vallahi bak öğretmenlerini rezil ediyorsun ve arkadaşlarını da rezil ediyorsun. O yüzden lütfen Atlas kendine gel. Tamam anne. Lütfen. Neyse. O zaman gelin bakayım. Ay bir de bembeyaz kıyafet giydirmişim ama neyse ki birazcık yani çamur olmamış ama bak düzgün ol. Aa, selam Atlas. Aa, selam.
Senin arkadaşın mı? Evet anne. Aa, ismi neydi tatlım? Benim ismim mi? Ya bir daha düşüyorsun. Ne? Yok bana dedi. Anne bir şey olmadı dedi. Bak. Atlas. Kendine gel. Tamam anne. Benim ismim Berk. Benim ismim Berk. Merhaba. Merhaba tatlım. Tanıştığımıza memnun oldum. Beni öğretmenine götürür müsün? Tamam. Ay. Berk sen beni burada bekle, tamam mı? Tamam. Ben şu yukarı çıkıyorum. Hatice'nin yanına gidiyorum. Selam Hatice. Selam. Selam Hatice. Ay çocuk düştü. Çocuğum iyi misin? Belki iyiyimdir. <laughs> Şey pek komik değildi sanki. Tamam sen in. Hadi bak. Ay kucağımda nesene be. Tamam. Atlas'ın gelir misin? Efendim anne. Bak bu kızı uzak dur. Yani salak salak hareketler yapıyor, tamam mı? Bak bu çocuğa yaklaşma. Salak salak hareketler yapıyor resmen. Ama anne o Hatice, Hatice. Bak gördün mü? Ih diyor. Ih diye cevap mı olur ya? Ay tamam be anne. Ay bak daha çok seninle uğraşamam. Gelin bakayım. Tamam geliyoruz. Hatice selam. Selam. Neyse Hatice hadi gel sen de beraber diğer kızların yanına gidelim ama daha gelmemişlerdir değil mi? Evet. Bak abla öğretmenimiz tam da öğretmenimiz yok. Öğretmenim neredesiniz? Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Ay efendim tatlım ne olmuştu? Hayır öğretmenim. Atilla'nın, ay Atlas'ın annesi ve babası geldi. Ha tamam tatlım. Merhabalar. Merhabalar. Sen gidebilirsin tamam mı? Tamam. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ben geldim. Merhabalar.
Hadi gel belki oyun oynayalım. Tamam. Diğerleri gelecek değil mi? Evet. Bak şimdi onlar geldiğinde kumdan kale yaparız. Çamurlarla oynarız. Ama az önce senin annen kızmamış mıydı? Ay boş ver ya onu. Hadi oyun oynayalım. Şimdi ilk önce ne oynasak? Ben de bilmiyorum ki. Hadi gel Hatice, şöyle içeri geçelim. Amca bırakır mısın? Sen hangi çocuğun dedesi sen?
Ben mi? Tam boş yere buradayım işte. Çocuk kaçırıyor.
Ne dedin amca?
Aa, yok bir şey ya. Çocuk kaçıracağım. <laughs>
Ay, hadi. Hadi, hadi gel. Hadi gel bakalım. Aa, Zena gelmiş. Selam Zena. Merhaba. Merhaba. Hadi oturalım.
Biz bugün vlog çekecektik. Nasıl yani? Hani bizim biliyorsunuz ki bir kanalımız var. Orada takipçilerimiz anaokul vlog istediler ve kamerayı yani kameralarımızı bir yerlere koyup işte oradan çekeceğiz. Olur mu? Ama okulda sizin olmamanız lazım. Yok, sadece kameraları koyacağız. Biz zaten gireceğiz. Aa, tamam o zaman olur. Siz istediğiniz yerlere kameraları koyabilirsiniz. Sadece YouTube'da yayınlanacak değil mi? Evet. Şu anda videodasınız bu arada. Aa, merhaba. Onlar da sana merhaba dediklerine eminim. O zaman biz kameraları yerleştirmeye başlayalım. Evet, kameraları yerleştirmeye biz o zaman başlayalım. Tamam, siz başlayın. Ben de diğer çocukları alayım kapıdan. Sizin işiniz bitince zaten bana haber verip çıkarsınız. Tamam, görüşmek üzere. Bay bay. Çocuklar siz burada uslu uslu durun. Diğer arkadaşlarınız da gelecek. Sonra beraber oynarsınız. Tamam mı?
Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim.
Ay bu kızdan gerçekten çok korkuyorum. Korku filminden çıkan çocuk gibi resmen. Ay neyse. Aa merhaba Mine. Ay Mine diyorum. Ay merhaba. Merhaba Zelina.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi ben gözükmüyorum, çekip bakayım. İlk öncelikle çocuk yatma bölümüne koyacağım. Çünkü tabii ki de burada bütün saatlerini geçirmiyor. Ama uyuduklarında da çekebiliriz burada.
Hemen şöyle koyalım arkadaşlar sizin. Şuraya hemen bir kameramızı yerleştiririz. Çocukların almaması için yukarılara koyacağım. Hatta şuraya koyayım arkadaşlar. Şuraya asmalık bir yer varmış. Tamam. Buradan hem güzel de gözüküyor. Burasının işi tamamlandı. Şimdi şuraya geldiğimizde bir şu yukarı koyalım. Zaten çocuklar buraya yetişemez arkadaşlar. Hemen öğretmenleri buradan şey verir. Hemen şuraya da koyalım. Tuvalete koymam. Çünkü sonuçta çocuklar orada tuvaletlerini yapıyor. Şuradan hemen ay, kıyafet. Hemen şunu da şuraya koyayım. Buraya da koyayım. Şu şeye koyayım havluların arasına. Zaten gözüküyor. Bir de arkadaşlar şu oyun alanına koyacağım. Hemen şuradan oyun alanına geldiğimizde şu üste koyacağım ben. Tamam. Buradan hemen her şey görülür. Tamam arkadaşlar. Kameralarımızı yerleştirdik. O zaman artık siz çocukların okulunu, yani okulda nasıl bir gün geçirdiklerini göreceksiniz. Biz de dışarıda kahve falan içeceğiz. O zaman görüşürüz. Hocam biz gidiyoruz. Kameralarımızı yerleştirdik. Tamam, siz gidebilirsiniz. Ben zaten çocuklara bakacağım. Ve şu an kameralar aktif değil mi? Evet, kameralar aktif. Ben zaten koyduğum yerler size söyleyeceğim. Şuraya koydum. Sonra o kıyafetlerin arasına koydum. Çocukların yatak yerine koydum. Oradaki asma yere. Bir de hani o oyuncakların arasına koydum. Ha, tamam, zaten oraya çocukların elleme izni yok bensiz. Tamam, o zaman görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Evet çocuklar, hadi gelin bakalım. Durun bir. Ay, tatlım şapkamı taktım. Ver bakalım. Sana da ama çok yakıştı. Şimdi verin çocuklar. Hemen arkadaşlarınızı da alalım. İlk başta çocuklar, her gün biliyorsunuz ki ilk önce oyunlar falan oynuyoruz. Ama ilk öncelikle çocuklar bugün bitki yetiştireceğiz. Zaten size söylemiştim bitki yetiştireceğimizi. O zaman herkes gelsin. Atlas'cığım, Berk'cığım gelir misiniz aşağı? Tamam öğretmenim. Wee. Hadi gelin tatlı çocuklar. Wee. <laughs> Şimdi ilk öncelikle ilk dersimize başlayacağız. Herkes gelsin. Sandalyelere oturacağız çocuklar. Ya hocam şapkamı çıkartıyorsunuz yani ayıp oluyor biraz. Ay tamam tatlım, bir şey olmaz. Şimdi hemen herkes gelsin bakalım. Şöyle. Aa, her şey çok tatlı.
Çocuklar bu arada kıvırcık arkadaşınıza saygılı davranın çünkü dün kafasını duvara vurmuş. O nedenle yani beyin travması gibi bir şey geçirmiş. O yüzden hiçbir şey hatırlamıyor. Lütfen ona dalga geçmeyin.
Merhaba tatlı şey.
Hey, ne yapıyorsun ya? Bacağımı kırıyordun. Evet, aynı bundan gibi. Arkadaşınız gördüğünüz gibi arkadaşınız Koton'u tatlı bir çocuk zannetti. Yani yumuşak bir şey zannetti. O yüzden ona vurdu. O yüzden çocuklar arkadaşınıza saygılı ve düzgün bir şekilde davranın. Şimdi gelin bakalım, herkes otursun şu sandalyelere. Bakalım. Hadi herkes otursun. Şey arkadaşınıza da ay hocam ya. Şöyle hepiniz sıra sıra. Gel Atilla'cığım, geç sen de şuraya. Sen de gel tatlım. Tamam. Çocuklar size ay, bu ekranda hep kayıyor. Çocuklar size yer kalmadı. O nedenle siz de benim. Siz de şurada durun o zaman. Hocam nasıl bana yer kalmaz? Tamam tatlım, bir dahaki yerde sen oturursun. Şimdi çocuklar ilk öncelikle ilk dersimiz zaten 4 tane ders var. Biz birinci sınıflardan bildiğiniz gibi 2 ders daha düşüyoruz. İlk dersimiz çocuklar bitki yetiştireceğiz. Zaten dün söylemiştim. Hatta bir hafta önce söylemiştim size bitki yetiştireceğimizi. Ve bunun için hazırlanın ve buna göre kıyafetlerinizi giyinin demiştim. Zaten burada malzemeler var. Hazırlandınız mı bakayım?
Evet öğretmenim. Evet öğretmenim.
Tamam çocuklar. O zaman ilk başta bahçeye çıkacağız. Gruplar halinde geleceksiniz. Yani kaç kişiyiz şu an? Zeyno'cum, ay Zeyno diyorum. Zeo'cum sayar mısın lütfen bize?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet. Z arkadaşım sadece 9 kişiyiz. Şimdi o zaman 4 kişilik gruplara ayrılacağız. Evet 4, 4, 8. Bir grupta eksik kişi olacak ama önemli değil. Ama zaten 9 kişiyiz. Benle beraber yani her grup 5 kişi olacak çocuklar. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Zero'dan şimdi Zero'cum siz şu grupsunuz. Yani siz şu grupsunuz. Berk'cim siz de şu erkekler grubusunuz, tamam mı? Tamam öğretmenim. Şimdi Zero'cum gelir misin tatlım benimle? Bir dakika tatlım.
Gel benimle tatlım. Şimdi sen grubunu yönetmen lazım. Beyefendi çekilir misiniz? Ayrıca sizin burada ne işiniz var? Öylesine gelmiştim. Çıkar mısınız lütfen okulumuzdan? Ay tamam be. Şimdi sen şuradan arkadaşlarını yöneteceksin. İlk sizin grubunuz gelecek, tamam mı tatlım?
Tamam. Öğretmenim.
Hemen ben arkadaşlarımı çağırıyorum. Kızlar gelir misiniz? Birinci grup gelsin. Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim. Kızım sen tamam öğretmenim deme. Tamam öğretmenim. Merhaba. <laughs> Ya baksana ya, özürlüyle beraber aynı okuldayım yemin ederim. Ay hocam ben bu salakla aynı okulda olmak istemiyorum. Yani bana sorulmadı. Tatlım o tarz şeylerle konuşma arkadaşına lütfen. Sen bana salak mı dedin? Merhaba. Sana sopayla vuracağım. Gel bakayım. <laughs> Sen nasıl bir berbat salaksın? Ay. Ay hep düşüyorum. Bak kendine göre sopayla senin şimdi kafana çakarım ha. <laughs> Hocam bak onu sevdim. <laughs> Tatlım sopayla lütfen o tarz şeyler yapma. Kim bu sopayı koydu ayrıca? Neyse. Zerracığım şimdi sen arkadaşlarına nasıl bitki yapıldığını öğreteceksin, tamam mı?
Evet, tamam öğretmenim.
İlk öncelikle arkadaşlarına sor bakalım. Çiçek mi yoksa çilek mi üreteceksiniz?
Arkadaşlar çilek mi üreteceksiniz yoksa çiçek mi?
Bence çilek üretelim, hem yeriz.
Siz çocuklar.
Ben hiçbir şey istemiyorum. Hepsi çok saçma.
Tamam o zaman sen git.
Hayır tatlım, öyle konuşmuyoruz arkadaşlarımızla.
Bence
Çilek.
<laughs>
Bence de çilek.
Öğretmenim neden bu böyle konuşuyor?
Tatlım onun ses telleri çok kısık olduğu için biraz saçma konuşuyor. Neyse. Şimdi çilek istiyorsunuz. Al bakalım sen tatlım şuradaki kapı bakayım.
Şöyle alıyoruz.
Tamam. Oradan şu ortaya koyalım.
Şey, affedersiniz.
Tabii ki de arkadaşların da kullansın. Şuradan hemen sana çiçek şeyini verelim.
Çileğimizi alıyoruz.
Şuraya kim dökmek ister? Ben dökeceğim. Çekil, ben dökeceğim.
Çok sinirli.
Dök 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 dök.
Buraya döktüm.
Taşın.
Yana döktüm. Öğretmenim kuma döktüm.
Çok çirkin duyuyor. <laughs> Gir lan toprağın içine. Tatlım neden öyle gülüyorsun Zehra'cığım? Gir gir lan. Hocam bu girmiyor. Bittik şey. Seni şimdi yiyeceğim. Hayır tatlım yeme. Tatlım neden yedin? Zehirleneceksin. Hocam bunun tadı aynı Zero'ya benziyor.
Ya. Gel şuraya sen bakayım.
Ay kızım saçından çekme çocuğun. Çekin. Zero'cığım. <clears throat> Lütfen.
Öğretmenim babalar salak tatlı diyemez.
Sana öyle bir şey demedi arkadaşım.
Ama eşittir.
Ya boş yapmasanıza.
Ah.
Ay çocuğum.
Öğretmenin kafasını verdim.
Burak. Burak kendine gel. Sana
Öğretmenin kafasını verdim.
sus Zero'cığım. Şimdi gel Burak, sana ceza olarak bütün şey boyunca burada uyuyacaksın, tamam mı? Hem de sana en kötü yeri veriyorum. Yat bakayım şurada. Vallahi daha çok işimize yaradı. Tamam, şimdi çocuklar lütfen kendinize gelin. Şimdi şunu hemen dökelim biz artık. Ama çilek artık dökülmediği için... Ay dökülüyor. Hemen dökelim şu çileği.
Öğretmenim Zeya bozmuş. Ay şey kendi adını diyordum. Adı neydi?
Mini.
Mini bozmuş. Affedersin. Mini.
Ay evet döküldü artık. Bence bir sürü döktük. Şimdi çocuklar kim bu suyu dökmüşse ben.
Ben.
<laughs> O zaman diğer çocuk yapsın. Al tatlım bakayım. Fış fış. Fış fış. Dökelim. Bıcı bıcı yapayım. Aa, kafası çıktı. Kafası çıktı.
Tabii çiçeğin kafası çıkacak.
Tatlım onlar kafasızdır. Biraz daha dök, biraz daha. Aa, çilek çıktı.
Yukarıdaki çiçekleri saklarsın.
Çilek.
Yiyebilir miyim öğretmenim?
Evet yiyebilirsiniz. Ben yiyeceğim.
Ya öğretmenim. Mini yedi.
Tatlım ama onun yıkanması lazımdı. Midende kurt çıkabilir.
Öğretmenim.
Ehe.
Zaten böyle değişik şeyler yapmışım her zaman size.
Tamam. Evet. Şimdi gelin çocuklar, siz artık oturabilirsiniz.
Öğretmenim ben süt istiyorum.
Tamam çocuklar, zaten bu dersimizden sonra yemek yiyeceğiz. Şöyle herkes otursun.
Şöyle oturayım.
Geçin bakalım.
Şimdi diğer çocuklar, diğer takım gelin bakalım, yani diğer grup. Ben o zaman bunları yakar, ben burada oturayım.
Öğretmenim.
Efendim tatlım Joy'cum.
Ben kızların grubunun başkanı mıyım?
Evet tatlım, öyle denebilir.
Tamam.
Oh, hadi oyun oynayalım. Hayır tatlım, oyun oynamayacağız.
Öğretmenim oynayalım.
Ne?
Öğretmenim oynayalım.
Bence de. Hayır çocuklar, oynamayacağız. Şimdi bitki üreteceğiz. Atlas'cığım sen bu grubun başkanı ol. Şimdi arkadaşlarına sor bakalım. Çilek mi üretelim yoksa çiçek mi? Arkadaşlar çilek mi üretelim, çiçek mi? Çiçek. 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 Şimdi çocuklar bu kadar bağırmayın lütfen. Tamam. Şimdi tatlım şu kavanozu kafasında çiçek oldu. Dökelim. Ben dökeceğim. Ben dökeceğim.
Ben dökeceğim.
Hemen dökelim tatlım. Dök hadi.
Döküyorum.
Bu artık dökül.
Öğretmenim dökülmüyor.
Evet döküldü. Şimdi hemen kim? Çocuğum kafanı oradan çeksene. Hep kafana çiçek düşüyor.
Ben.
Kim yapacak? Ben.
Ben.
Bunu da fil yapsın. Fil mi?
Değil mi? <laughs>
Ay pardon.
Öğretmenim biraz arkadaşımıza
Ginar yapsın. Ginar. Al bakalım Ginar.
enginar mı?
Al Ginar.
<laughs> Öğretmenim bir dakika, enginar mı dediniz?
Yok tatlım. Aa! Ama bunun turuncu olması lazım. Portakal üretiyoruz. Portakal mı tatlım? Çilek üretiyoruz.
Öğretmenim yere döküyor.
Ay pardon çiçek. Ay tatlım çamur olacak. Zaten yeterince çamur. Aa çiçek.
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 Çiçekle mutluluk çiçek.
Çiçek mutluluk getiriyor insana. Hocam bu nedenle camdan atlayacağım. Hayır tatlım burası cam olmaz. Bahçe değil. Aa! Hocam çocuk yok.
Öğretmenim
Aa çocuk yok. Yemin ederim çocuk yok. Çocuk nerede? Part 1, ay part 2 devam edecek. Görüşmek üzere. Bu serinin devamı için, yani part 2 için bu videoya 5 like istiyoruz.